Hoş geldiniz. Sizin en sevdiğiniz e, video türüyle geldim. Yine alışveriş videosu. Bu sefer bana şey dediniz. E, dener misin? Denemeye çalışacağım. Deneyebildiklerimi üzerimde göstereceğim. Hani fotoğraflardan çok anlaşılmıyor falan dediniz. Genelde hepsini Instagram'da gösteriyorum aslında videolu. Ama buraya e, atmıyordum öyle. Şimdi burada da denemeye çalışacağım. Hiç uzatmadan o zaman açmaya falan başlayalım. Çünkü ben de merak ediyorum aldıklarımı. Şimdi şu arkadan şöyle alıp açacağım. Bir yandan da konuşuruz. Makasımı getirmemişim ha bu sefer. Neyse artık tırnaklarım olmadığı için e, çok önemsemiyorum arkadaşlar. Tırnaklarım varken kırılacak endişesiyle her şeye böyle narin bir pelin su gibi davranırdım. E şimdi çok takmıyorum. Şimdi bir yarma gülüm. Önce bir ayakkabı aldım, onu açalım. Hem de altı temiz olduğu için <laughs> deneme sırasında bunu kullanırım bence. Böyle bir ayakkabısını aldım. Güzel. Bunu birazdan giyerek göstereyim size kızlar. Diğer kıyafetlerle birlikte. Bu arada bugün ne giymiştim? Onu göstereyim. <laughs> Ne alakaysa kimse sormuyor ama neyse olsun, göstereyim kızlar, şey yapmayın. Bozmayın. Bu Milla'nın e, krobu. Şimdi pantolonu büyük ihtimalle soracaksınız. Rengi falan gerçekten çok güzel. O da e, Adax'ın pantolonu. Öyle. Yani inşallah sorarsınız. Kendi kendime de gelin güvey olmak istemem. Bir iki bir şey açtım bu arada ben kızlar. Bu e, tabii içerisini açmadım da dışını açtım. Bu sizin gerçekten çok merak ettiğiniz bir üründü. Bunu da sırf sizin için aldım, yemin ediyorum. Hiç aklımda olmayan şeyleri benim aklıma sokuyorsunuz. Hem beni masraf ettiriyorsunuz hem de böyle uğraşıyorum falan. Bu şey e, keratin. Saç keratini. Siz bana bunu gösterdiniz. İşte Meri bunu dener misiniz falan dediniz. Şöyle de göstereyim ne olduğunu. E, Valentines diyor. Dedim deneyeyim bari, ne kaybederim. <laughs> Güzel olduğunu söyleyenler falan vardı. Hatta birisi şey dedi, Allah razı olsun dedi. Yani çok güzel yaptı dedi. Hatta bak tatlış bir çikolata yollamış ama nefret ederim bundan. Bu asla nefret ettiğim bir şey. Ee, bir patlayan şeker, onu yerim. Şimdi bak saçma sapan bir şey aldım. Bunu neden aldım biliyor musun? Ay! Lan Allah kahretmesin, niye o kadar korktum? Üf. Bu kızlar bir e, buhurdanlık. Hani bu influencerlar sürekli evlerinde bir tütsü havası, e, bilmem ne yapıyorlar ya. Ben de dedim ki benim neden öyle bir şeyim yok acaba? Böyle bir buhurdanlık aldım kızlar. Aha da bir şapkası var. İşte şuraya mum koyuyorsunuz. İçine bir tane mum koymuşlar. Dandirik kıytırık bir mum. Koyuyorsunuz, yanıyor. Buraya da bir şeyler döküyorsunuz. Aromalar falan var. Ve başta bunu şey düşünüyordum. Ee, üf, bu ne ya? Hani influencer şeysi bu. Ne yapacağım bunu falan. Sonra nedense aklıma şey geldi. Acaba dedim evim hep böyle mis gibi kokar mı falan. O yüzden aldım. Sonra çok mantıklı geldi. Her şey zaten böyle yavaş yavaş çok mantıklı geliyor bana. O işte çok kötü bir şey. Haberiniz olsun.
Evet. Bir çanta aldım kızlar. Daha doğrusu bir cüzdan aldım. Size bu cüzdanı göstereyim. Ee, ben de bir bakayım şimdi. Böyle tatlı bir cüzdan. Bakalım. Biraz uzun. Ay ay demiri çok üşüttü beni. Demiri buz gibi. Şey yapayım. Ben böyle çantalarım uzun olduğu zaman kızlar mesela. Heh. Çantalarımın bu kapağını açarım. Şu içini şöyle iki tarafından dolarım. Sonra kapatırım. Ve ta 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 tam oldu. Oldu bence. Ay buz gibi üşüyorum. Şimdi bunu daha önce açtım. Ee, paketinden bozmadım ama bir şey aldım. Ne aldım? Neydi bu? Vücut peelingi. Öyle üçlü satılıyordu. Bir tane üçlü aldım. Ee, yanında da bir tane şey yollamışlar. Hediye yollamışlar. Aa, aloe vera jel yollamışlar yanında da. Şimdi he, size kızlar e, bunun turuncusunu gösterdim daha önce. Bunu giyin. Şöyle bir üst Allah ve şortu. Bunun turuncusunu aldım. İlk sonra beğendim onu. Onu alalı biraz olmuştu. Sonra dedim sarısını da alayım. Sarısını da aldım. Sarısı çok tatlı. Siyah beyazı falan da var. Renkleri çok güzel. Şimdi bunu bir e, deneyelim. Kızlar bu işte bunun turuncusunu da almıştım ilk. Sonra beğendim, bunu aldım. Böyle üstü biraz açık, ona göre şey yaparsınız. Ama normalde bir yere giderken falan crop giyip, crop gibi giyip üzerine hani ceket falan giyilir yani, öyle güzel oluyor. Ayakkabılarda işte demin aldım dediğim ayakkabılar. Yani ben seviyorum ya, bu tarz ayakkabı hoşuma gidiyor. Bu da şey, iç çamaşırsız giyin bunu. Kızlar şey yapıyor, çok topluyor çünkü. Destekli bir şeyle asla giymeyin şu an benim yaptığım gibi. Ayrıca e, saçlarımı da geçenki videoda aldığım Arzum maşayla yaptım. Vallahi ben ona aşık oldum yani. Neden daha önce almamışım? Neden ben böyle nokta atışlarını çok geç yapan bir insanım? Kendime çok kızıyorum ya bu konuda. E, size geçen videoda ne dedim? Kuzu diye bir marka çıkmış dedim. Ben onun her şeyini aldım dedim. <laughs> Alıyorum da kızlar yani, gördükçe alıyorum. Beden falan kalmıyor biraz. Bakalım neler aldım. Hı. Bunları... Ay çok güzel. Bu böyle enteresan bir bluz. Bunun bir de siyahını aldım. Bunları deneyeceğim. Ee, biraz iç çamaşırı konusunda zorluyor. Şu an bir sütyen var içimde. Ee, ama askılarını buradan şey yaptım. İçeri soktum. Ee, ama kalıplar kızlar. Onu ben mutlaka söyleyeyim de size. Yani şey mesela small almıştım. Genelde üstüme small giyiyorum. Ama dar oldu. Keşke büyük alsaymışım. Böyle burasını arkaya da bağlayabilirsiniz. Öne de bağlayabilirsiniz. Siyahını da aldım. Onu da göstereyim. Bu da onun siyahı ama tabii ki bana ne oldu? Dar oldu. Of ya çok üzülüyorum. Ben on kilo nasıl vereyim şimdi? Birdenbire üstüme çok yük bindi. Bu da hı, geçenki videoda şey aldım. E, kot pantolon aldım Milla'dan. Onu size gösterdim. Onu çok beğendiğim için e, boyunu falan da beğendim ama bunun boyu kısa.
Ya Allah'ım ya. Bu pantolon. E bunun boyu kısa ki. Ay ve buna çok üzülürüm işte bu olaya. Ve bir şey söyleyeceğim. Bak bir tane daha açtım öyle. Aynı pantolon gibi bir şey böyle. Bir... Aslında aynı pantolon. Aynı pantolon tamamen. Bunun da paçası kısaymış. Ama bunun içine ben giremiyorum kızlar. Ee, bu bayağı küçük. O yüzden bunu şey çok zayıflayınca giyeceğim. Bunu ayırıyorum. Bunu size gösteremeyeceğim. Size gösterebileceğim buydu. Neyse belki buna da giremem. Çünkü ne yaptım biliyor musunuz? O bana biraz büyük oldu ya, otuz altı. Kalıplar çok bolmuş. Bunu otuz dört aldım. Bunu geçen videoda size gösterdim. Bugün bir daha gösteririm. Bugün üzerimde gösteririm. Buralardan böyle biraz gelme yaptı ama olsun. Hani ben zaten size söylüyorum. Beli falan yine bol. Bayağı bol hatta. Ya bu pantolonun beli çok bolmuş arkadaşlar. Ee, şey zaten hani zayıflayınca giyeceğim moduyla falan aldığım için. Ama paça uzunluğu falan e, çok güzel bence. Bu da ayakkabı. Onu da göstereyim bari hemen şu an. Çorabım. Çorabım konusunda şu anlık özür dilerim. Evet. Abbara. Ana bu şey sokaklardaki böyle şey Eyüp Sultan'daki butiklerin şeyi değil mi bu? Şey aldım böyle polo yaka bir e, bluz aldım. Böyle şu an çok hanım hanımcık bir şeye geçtik. Bunu şöyle bir içeri sokayım bakayım. Yani bu bana güzel olmadı bence ama güzel bir şey. Güzel ama bana güzel olmadı. Evet şimdi böyle tatlış bir çanta aldım kızlar. Bu şey size gösterdim ben bunu almadan önce. Alayım mı diye sordum. Zara'nın mıydı? Yok, Mango'nun bir tane çantası var ya. Krem rengi. Bunun aynısı. Ee, bunun krem rengi. Niye kremini almadım bilmiyorum ama bu rengim yoktu. Bu renk çantam yoktu. Ben de böyle acı kahve bir çanta aldım ve gerçekten o iki yüz lira, bu elli lira falan. Ceket almışım. Eğer beni çok az bile izlediyseniz yani ne kadar ceket manyağı olduğumu e, görmüşsünüzdür. Gerçekten ben ceket çok seviyorum. Böyle su yeşili gibi ama orada daha mavi mi duruyor, turkuaz mı duruyor anlamadım. Bakalım. Bunun pembesini almıştım. Onun düğmeleri siyahtı. Bu daha güzelmiş valla. Pembeyi beğenmedim zaten biliyorsunuz. Biraz da böyle ufak tefek saçma sapan şeyler de almıştım. Mesela tam e, adı üstüne geldi. E, şeyler. Şunlar böyle saç. Hani küçükken takardık bunları biliyorsunuz. Rengarenk. Ondan sonra bunlar da şey örgülere falan takılıyor ya. Mesela yine ıvır zıvır almışım. Bu şey bıyık alma aparatı.
Bu da eve kaşık aldım. Tahta kaşık. Bunları boş verin. Hmm. Bak bu mesela daha yararlı bir kargo olmuş. Bunu size göstermem lazım. Ama iğrenç kokuyor. Şöyle beşli törpü aldım kızlar. Ay içim gidiyor. İşi gidenler için özür dilerim. Allah var iyiymiş. Bir de kızlar şey aldım. Bunu bence e, kaş sabitleme ürünleri kullanıyorsanız bunlardan alın. Böyle çubuklar. Ben gittim en uzun hangisiyse ondan aldım. Şöyle ellili. Herhalde yirmi lira falan. İşte birkaç kullanımlık. O kadar tatlı bir elbise aldım ki bu elbiseyi şimdi giyerek göstermem gerekiyor. Bu gerçekten e, miko bir elbise yalnız. Bakar mısınız resmen yani korkunç bir şey oldu ya. Üstü falan facia. Yani vatkası var ve burada şu an vatka. Burada aşağıda yani. O da öyle. Üstü çok kötü. Çok bol büyük. Hiç beğenmedim. Çok kötü oldu ya. Evet şu an <laughs> şöyleyim. Şu Milla'dan aldıklarımı bir kere de göstereyim. Onların hepsini giyineceğim çünkü. Şey yapmayacağım. Şunu giyindim gerçi de hızlı hızlı e, böyle bir valla ben bunlara şey diyorum. Bak önünü bile bulamadım. Yelloz bluzu. Arkası markası süper dekolteli. Bu pantolon kızlar, ben bunu e, girmeye çalıştım. E, giremedim. Bu pantolon olmadı. Bir de şey, boyu da çok kısa. Yani iki rengi arasında gerçekten çok farklılık var. Şöyle bir atlet. Geç. Ha bakalım şu. Şunu e, merak ediyorum. Böyle önü şey olan. Önünün duruşu gerçekten böyle duracak mı onu merak ediyorum. Ondan sonra işte yine croplar. Crop. Heh, bunları bakalım. Bunları gerçekten merak ediyorum. Tulum, al, tulum aldım yine. Her zaman tulum alıyorum. Aynı tulumun aslında hiç bence aynı gibi durmuyor ya. Sadece boyu ve kalıp falan aynı. Çok farklılar bence. Ee, bir de bunun nedense kızlar böyle çok seksi bir şey olduğunu düşünüyorum. Zıbın ama zıbın olduğuna bakmayın. Şimdi bunu böyle bunun içine koyacaksın. Burası böyle seksi olacak diye düşünüyorum. Bu da Milla'nın. Bunu önden giydim. Şimdi şeyle üzerimdekini, üzerimdeki halini gösteririm. Ee, bunları da şimdi göstereyim size. Başka şey kaldı. Bir elbise denemedim. Elbiseyi de deneyeyim ve kızlar böyle bir üst aldım. Ee, <laughs> beğenmesini çok beğendim ama gerçekten yani bayağı bir e, açık benim için. Bikini üstüne falan giyerim herhalde. Çok güzelmiş. Giyebilecek olanlar yani mutlaka baksın bence ama açık yani. Bu tulumu da kızlar ablamda gördüm. Yani şey zaten Milla'nın bu. Beğeniyordum Milla'da. Sonra ablamda gördüm. Baktım güzel. E dedim ben de alırım o zaman. Bu gerçekten çok hoşuma giden bir tulum bu benim. E, rahat da bir şey ya. Yani bunu gerçekten e, çok beğendim. Ondan daha çok beğendim diyebilirim. Rengi falan e, çok iyi duruyor bence.
Tuluma yeteri kadar özen gösterilmediğini <laughs> düşünüyorum bu ülkede. Yani tulum iyidir. Baksana çok tatlı ya. Rengi çok iyi özellikle. Çok beğendim. Ya. Şimdi bu üstümdekilerin ikisi de Milla'nın, önce bir yaklaşayım. Bu şey, şöyle şuraya kadar olan bir bluz ama öyle bence çok çirkin duruyordu. Ben böyle bir şey yaptım. Yanlarını böyle e, iç çamaşırıma soktum. Buralar kısa, burası uzun. <laughs> Bence çok tatlı oldu. Bence bunun modeli böyle olmalı. E, neyse. Neyse şımarmayayım. Bu da e, şöyle yakından da bakın. Şeyi, kumaşı ve sertliği falan çok güzel. Çok sert değil. Hani rahatsız etmiyor ama tok. İnce de değil ve şey, uzunluğu da fena değil yani. Daha uzun olabilirmiş ama olmamış. <laughs> Öyle yapmışlar. Olsun, bence çok güzelmiş. Ben bunu beğendim. Ay bu üstümdekini gerçekten çok beğendim ya. Böyle şey, e, bu kumaşın adını tam bilmiyorum ama hani satenle başka bir şey arasında işte. <laughs> Ya ne olur kızmayın. İster böyle kapalı giyebiliyorsun. Spor hem şık, çok güzel bir şeymiş ya. Bu pantolonla da yine fena olmadı. <laughs> Şimdi üstümdekinin e, düz bağlayamamışım. Üstümdekinin önünde bir olayı yok ama e, sırtı olaylı, bombastik bir şey. Ay dönemiyorum artık daha fazla. Gözüm kör olacak. Şu an midem bulandı. Neyse. Anladınız herhalde. Bu sırtı çok güzel. Ve eğer bunun başka renkleri varsa kızlar, Dilvin'in bu tarz e, büstiyerlerinden daha güzel. Ya Dilvin'lerde şey oldu bende mesela, bir potluk oluştu. Düzeltemediğim bir potluklar falan oldu ama bu daha iyiymiş. Bunu çok daha beğendim. Ay sırtı çok tatlı. Şöyle bakayım. Ay çok tatlı çıkıyorsun. Böyle buraları şeyli, bundanlı, dantel mi tam gibi böyle bir bluz. Atlet. Geç bunu. Salla. Bunu da geçiyorum. Çok uzatmayacağım. Yani her yerde satılan şey. Ee, ama bunu çok beğenmedim Milla'nınkini. Aslında inanılmaz basit bir şey. Ama ben inanılmaz beğendim. Bu lacivert bu arada, böyle koyu. Bayağı kopkoyu bir lacivert. Siyah değil. Yani çok beğendim. Yani niye öyle beğendim? Ee, ama güzel. Mesela ben üzerime şimdi takım makı bir şeyler alır, bir ceket atar. Çantayla çıkardım böyle. Çok hoşuma gitti ya. Ben bu tarz şeyleri seviyorum. Bir de ceket deneyeyim. O aldığım ceketi bunun üstüne bakayım olacak mı? Şu an şey yapılmayan bir kombin oldu. Ama ceketin duruşunu göstereyim istedim. E, dökümü falan güzel. otuz sekiz bendeki. Bir de beyaz gömlek, dökümlü salaş gömlek arayanlar için bunu göstereyim. Böyle ucu püsküllü olan şeyinden bu. Şöyle püskül püskül. Ben seviyorum bu püskül olayını. Ee, bu da deminki giydiğim şortlu takımın üstü. Mesela böyle crop olarak falan giyebilirsiniz diye hemen şunun içine giyeyim dedim.
Bu da bu çok klasik elbiselerden. Kenarları böyle büzgülü olan. Hani fiyatları falan bunların çok indi. Açıkçası kışın çizmeyle işte çorapla falan da giyilir. Yaz akşamları da giyilir falan. Ben de dedim neden benim de olmasın ki diye düşünerek aldım.
Kızlar artık deneme e, bitti. İlk kez böyle bir video çektim. Hani nasıl yapılıyor gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani kimseyi izlemedim bu konuda. Siz bana böyle söylediğiniz için deneyerek yapmaya çalıştım ve imkan olarak da tabii ki aynadan kendimi çekmeye çalıştım. Neyse, bakalım beğendiniz mi bu seferki aldıklarımı söyleyin. Ee, bir sonraki alışverişlerimi beğenirsem, yine güzel şeyler alırsam videolu görüşürüz. Neyse, hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.